Guillermo Enio Burdiso 24 Nisan 1988 yılında Arjantin'in Altos de Chipin şehrinde dünyaya geldi. 1.89 boyundaki oyuncu stoper mevkiinde görev alıyor. Profesyonel kariyerine 2008-2009 yılında Atletico Rosario'da başlayan Burdiso, bu sezon 13 maçta forma giydi ve 2 de gol attı. Rosario formasıyla 2009-2010 sezonunda daha çok forma şansı bulmaya başlayan Burdiso, 33 maçta takımının yanında oldu ve 3 gol 2 asistlik performans sergiledi. Burdisso'nun Rosario'da gösterdiği etkili oyun Serie A ekibi Roma'nın dikkatini çekti. İtalyan devi Burdisso'yu kiralık olarak renklerine bağladı ancak Roma'da şans bulamayan ve yalnızca 3 maça çıkan genç oyuncu 2012-2013 yılında Boca Juniors'a transfer oldu. Boca Juniors'la 32 maça çıkan deneyimli stoper güzel oyununu 3 golle süsledi. Bu sezonda da Boca formasıyla başlayan Burdisso toplam 7 maçta forma giydi. Ayrıca Burdisto 2010 yılında Arjantin formasıyla Costa Rica ile oynanan hazırlık maçında da görev aldı.